iki bin on beş model Renault Symbol aracımız. E, müşterimiz Adıyaman'dan geldi. Aracımızda hız sabitleyici montajı ve gizli özellik kodlamalarını gerçekleştirdik. E, gündüz kadran ışığı aydınlatmasıyla başlayacağım. Şu anda aracımız e, farlar kapalı konumda. Aracın kontağını açtığımız durumda gündüz kadran ışıklarımız gördüğün, göründüğü üzere e, akşam özelliğinde yanıyor. Farklarımızı açtığımızda ışık kadememiz e, gözlerimizi almaması için akşamları bir derece sönüyor. Yol bilgisayarı şu anda kalan mesafe, e, ortalama hız, anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi, ortalama litre şeklinde e, gizli özellikler olarak da yol bilgisayarımız geldi. Şimdi aracımı çalıştırıyorum. Konfor sinyali özelliğimiz, otoban sinyali. Sinyal koluna bir defa dokunduğumuzda istediğimiz yöne üç defa sinyal verip kapatmasını sağlayan bir özellik. Sadece sinyal koluna tamamen basmadan bir kademe aşağı getirmemiz yeterli oluyor. Hız sabitleyicimiz e, cruise ve limit olaraktan çalışıyor. Aracımızın ekran kısmında da yine cruise ve limit olaraktan ibarelerimiz geliyor. Görsel kilit selamlama, görsel alarm e, ve yokuş kalkış desteği. Aracımız yokuşlarda kaydırma yapmadan üç ila beş saniye arasında kendini muhafaza ediyor. Aracımızda tesisat yoktu. Beğenilen tesisat çektik. İşlemimizi gerçekleştirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin, Şanlıurfa, Eskişehir illerinde ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.